Yatılı kuruluşlarda kalan özellikle yaşlılarımız ve engellilerimizle ilgili intikalleri çok hızlı bir biçimde tedbir amaçlı olanları kuruluşlarımızda şükürler olsun ağır hasar ya da hasarlı olan birkaç yer hariç bir sıkıntımız yok. Buralarda olanları da tedbir amaçlı ilgili yerlere ulaştırdık. Çocuklarımızla ilgili birkaç nokta vardı. Onların da intikallerini yaptık ve şu anda yatılı kuruluşlarımızda kalan hizmet verdiğimiz vatandaşlarımızla ilgili, sakinlerimizle ilgili bir sıkıntımız kalmadı. Refakatsiz çocuklarla alakalı bugün çok gündem oldu bir şekilde. Bununla ilgili özellikle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, refakatsiz çocuklarımıza bakanlık olarak deprem bölgesinde kuruluşlarımıza aldığımız, gözetimini yaptığımız çocuklarımızın sorumluluğu şu anda bizde. Bunun dışında deprem enkaz altından çıkarılıp hastanelere götürülmüş ve tedavisi tamamlanan çocukları da Sağlık Bakanlığımızla yaptığımız çalışma çerçevesinde bakanlığımız personelinin dışında herhangi bir üçüncü şahsa, komşusuyum, yakınıyım, akrabasıyım, refakatsiz çocuklar, bir kez daha altını çiziyorum, diyen herhangi birine teslimi söz konusu değil. Bakanlığımıza, arkadaşlarımıza teslimiyle daha sonra kimlik tespitinin yapılması, ebeveynin veya akrabaların tespitinin yapılmasını müteakip çocuklarımızı güvenli bir biçimde ailelerine teslim edeceğiz. Bunu özellikle paylaşmak istiyorum bu konuda çünkü hem bir endişe, kamuoyunda bir endişe ve maalesef bir takım gruplarda da bir dezenformasyonun başladığını görüyoruz. Bu noktada lütfen milletimiz, aileler, ilgililer müsterih olsunlar. Çocuklarına ulaşamayan, enkaz altından çıkarıldıktan sonra birbirinden haber alamayan aileler lütfen öncelikle bakanlığımızın ilgili birimlerine, herhangi bir birimine müracaat edebilirler. Biz gerekli koordinasyonu sağlayıp onları eğer bizim gözetimimizdeyse muhakkak buluşturmaya çalışacağız. Bunu özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum.